Bir de kurban edilecek hayvanlar hangileridir? Kurban edilecek hayvanlar var, edilmeyecek hayvanlar var. Kurban edilecek hayvanlar koyun ve keçi cinsinden bir yaşını bitirmiş olması gerekir. Koyun ve keçi cinsinden. Eğer koyun altı aylık veyahut da sekiz aylık ama bir yaşındaymış gibi duruyorsa o hayvan gene kurban edilir. Fakat keçi illa bir yaşını tamamlaması gerekir. altı aylık, sekiz aylık olmaz. Ee, koyunun erkeği daha eftal, erkeği daha eftal. Fakat keçinin de dişisi daha eftal. Bunu en fazla bir kişi kesebilir. Yani iki kişi, üç kişi, beş kişi kesemez. En fazla koyun ve keçiyi bir kişi kesebilir. İkincisi sığır, sığır, dana ve manda türünden hayvanlar iki yaşını bitirmiş olması gerekir. İki yaşını bitirip üç yaşından gün alması gerekir. Bunu da birden yediye kadar, yani birden en fazla yedi, en az bir kişi de kesebilir arkadaşlar. Beş kişi de kesebilir, dört kişi de kesebilir. Dağıtma ise, bölüşme ise kilo ile olması gerekir. Göz kararıyla değil de kilo ile olması gerekir. Ya işte beş kişi kesiyorsa yediye bölünüp sonra böyle bölünmesi gerekir diye bir kaydı yok. Ben hiçbir kitapta görmedim. Bazen böyle bir söz çıkıyor kurbana yakın, işte illa yedi kişi olması gerekir. Beş kişi olursa olmaz, sonra yediye bölünüp öyle kesilmesi gerekir diye öyle şeyler var ama ben kitaplarda görmedim. Varsa siz gördünüz mü hocam?
Hocam bir kavil var da fetva o kavil üzerine.
Evet. Sığırı dediğimiz gibi arkadaşlar, sığır, dana ve mandayı en fazla yediye kadar kesilebilir. Tartıyla bölünür etler. Üçüncüsü deve türünden hayvan ki bu da beş yaşını bitirmiş olması, dişisi daha eftal. Dişisi daha eftal bunların da, devenin de ve yedi kişiye kadar yine aynı şekilde ne yapabilir? Bölüş, bölünmesi, bölüşülebilir.